Burası okul konseptli Malatya Sınav Kurs Merkezi. Fahri Kayahan Bulvarı Güngör Caddesi'nde bulunan Sınav Kurs Merkezi, üç yüz metrekare bahçesi, bin iki yüz metrekare kapalı alanıyla toplam bin beş yüz metrekare alan üzerine kurulu beş katlı modern bir komplekste hizmet vermektedir. Teknolojinin getirdiği tüm imkanların kullanıldığı akıllı tahtalarla donatılmış sınıflar, dezenfektan aparatların bulunduğu geniş ve ferah koridorlar, özel dizayn edilmiş iki yüz seksen metrekare bağımsız kütüphanesiyle, okul konseptiyle bölgenin en donanımlı kurs merkezinin adıdır Sınav Kurs Merkezi. Geleceğin özgüveni yüksek, vizyon sahibi bireylerini yetiştirmek için Malatya'nın alanında en iyi kadrosuyla hizmet veren Sınav Kurs Merkezi, bol dokümanlarla nitelikli ve yenilikçi bir eğitim için gerekli tüm altyapıyı hazırlamış olup, aylık konu anlatım modülleri ve aylık soru bankası modülleriyle haftalık TÖDEV soru fasikülleri, Sınav T V ile online eğitim vermektedir. Sınav Kurs Merkezi'nde beş, altı, yedinci sınıflara okula destek dersleri, sekizinci sınıflara L G S hazırlık dersleri, dokuz, on, on birinci sınıflara yine okula destek dersleri verilmektedir. Ayrıca on ikinci sınıf ve mezunlara üniversite sınavına hazırlık dersleri desteği sunan Sınav Kurs Merkezi, yemek ve servis imkanları da sağlamaktadır. Emeksiz Kurs Merkezi sekizinci sınıflara L G S hazırlık, dokuz, on, on birinci sınıflara okula destek dersleri yanı sıra on ikinci sınıf ve mezunlara üniversite sınavına hazırlık dersleriyle eğitim vermektedir. Yeşilyurt Gedik'te bulunan Sınav Anadolu Lisesi altı bin beş yüz metrekare alan üzerine kuruludur. Yeşil doğayla iç içe olan Sınav Anadolu Lisesi, kapalı spor salonları ve açık spor alanlarıyla uzman kadroyla eğitim vermektedir. Geniş ve ferah fiziki ortam, modern derslikler, kütüphane ve yemekhanesiyle büyük bir eğitim kompleksi olan Sınav Anadolu Lisesi, dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflara eğitim vermektedir. Malatya Sınav Eğitim Kurumları.